Ne oldu Şadıman'ım? Sinirlendiriyorsunuz Şadıman'ımı.
Görmediği şeyleri görüyorum. Ne görüyor? Hiçbir şey.
Ne?
Onları aslında <laughs> Melek Hanım Caner'i çok sevdiği için paylaşamıyor, kıskanıyor.
Kıskanıyor.
Senin hiçbir yorumuna karşı ben bugüne kadar hiç konuşmadım.
Şadıman, sen Melek'le arkada da yan yana geliyorsun. Melek seni seviyor ve senin durumuna hakikaten üzülenlerden.
Konuşmam. Evet, evet.
Gerçekten kıskandığına emin misin?
Evet, evet. Bu bayanın adını da unuttum. O da kıskanıyor onları.
Elina. Ben niçin kıskanırım ki?
Elina, Elina.
Ben önce geldim, kabul ettim.
Evet. O da istemiyor. Hep taş koyuyor, hep taş koyuyor.
Çünkü kötü davranıyor.
Vallahi ağzından bal damlıyor.
Önce ben kabul ettim onu, beğendim onu.
Yemin ederim.
Çünkü mutlulardım.
Kızım, bak canım benim.
Ha.
İki gönül bir olunca samanlık seyran olur.
Elina çok tatlısın.
Size ne? Size ne?
Ama tamam istemeyebilir ama o hala diyor ki yardım edeceğim diye.
Ben Melek Hanım gibi davranmıyorum.
Söylüyor bunu. Söylüyordu. Evet.
Karıştırmıyorum. Ben sadece destek için buraya geliyorum. Ama böyle fikrim geldi. <clears throat> Melek Hanım diyor ki para yeterli ama hala mutlu değil. Belki onun için aşk yok ki hayatta. Kıskanıyor.
Benim şeyimde yok, karakterimde yok.
Ama aşk yok ki sizde.
Ben bir adam sevdim, başka istemem dedim.
Konunun dışına çıkmayın.
Bitti.
Konunun dışına bugün bir dağıldınız.
Bana bunları yakıştırmayın abla kardeş.
Bir dağıldınız.
Oy tütü.
Size uygundur. Ananız alsın.
Anlaşılan Melek Hanım, anlaşılan senin buraya gelmeni istemiyorlar.
Benim gibi sevmiyorum. Ya bana bunlarla gelmeyin yani.
İstemiyoruz. Tabii ki istemiyoruz ya.
Bir dakika, bir dakika.
Mutluluk bunda değil. Ben orada aramıyorum mutluluğu. Ben mutluyum. Torunlarım var. Kızım bak bugün nikahı var.
<laughs> Güzel.
Ben buradan çıkacağım, nikaha gideceğim. Benim kızımın nikahı var bugün.
Şimdi burada Melek Hanım bu işi inada bindirdi diyenler için hemen rejide arkadaşlarım Melek Hanım'ın defalarca istemiyorum dediği anları hazırlamışlar. Görelim.
Benim Anastasia'yla bir zorum yok. Allah yüzünün kalbine göre güzelliğini nasip etsin. Ama inanın ki Anastasia benim düşmanım değil, dostum değil. Hani benim rakibim değil, benim yaşıtım değil.
Tabii. O da bir anne kuzusu.
Benim çocuğumun yaşında en küçük çocuğum kadar bir çocuk.
Evet.
Güzel olmanla bir sıkıntım yok zaten. Sen zaten güzel olduğun için ben korkuyorum. İnan ki korkuyorum. Bu kadar güzel, bu kadar bakımlı, bu kadar iyi giyinen, her şeyini lükse isteyen bir insanı ben taşıyamam, kaldıramam. Buna gücüm yetmez benim. Bir tane şey istiyorum. Caner'in yakasını bırak, geldiğin gibi git. Bu kim ya? Bu kim kim? Güzelliği kendine, bana ne?
Değil mi sizin için?
Annesi vazgeçmez, öyle ya da böyle oğlunun arkasında durur. Neyi varsa yine verir, yapar, eder. Ama benim avcılara verecek bir avuç tuzum bile yok. O ekmeği buraya doğru getirme. Git!
Ben
Yürü git. Seni istemiyorum.
Canavara çeviriyor abla.
O yüzden senin kapına da gelmem. Yan tarafımda cehennem olsa o kapıya girerim.
yapmak lazım size ya.
Yıllarca orada saçınız ağarsa gene okey yok. Olmaz da olmaz. Yabancı gelin bana hiç olmaz.
O zaman.
Çünkü benim oğlum benim yanımda gitmedi. O kaybetti, başına bir şey getirdi. Benim çocuğuma ne yaptıysa getirecek.
Yok artık.
Gördük anneni de terbiyeli, ablanı da gördüm terbiyesini.
Siz
Seni de yetiştirmiş. Oyun oynamışım. Kadın 24 saat evime kamera koydu, İnanmıyormuş. Ben onun sevgisine nasıl inanayım?
İnanmıyorum.
Ben ona nasıl inanayım? Ben yaşadığım gerçeği biliyorum. O hiçbir şey yaşamıyor. Orada yalandan timsah gözyaşları dökmeyle aşk olmuyor.
Настя, это продолжится. Это продолжится. Ты хочешь все это?
Gör işte bak istemiyorsun.
Закончится. Мы поженимся, поженимся.
Не за когда? Хорошо, когда это закончится? Когда?
После того, как поженимся, все будет закрыто все.
Кто сказал, почему так уверена?
Ay bunları çevirin yarın, merak ediyorum
Ben söyleyeyim
Mehmet abi
Mustafa.
bak kadın işte istemiyorum diyor.
tercümanlık yap abi.
O da diyor ki aşkım için buradayım abla.
Bak bak.
Ой, тетя, Allah
Ben söyleyeyim Türkçe.
Ne diyor?
Allah, Rusça mı
Abla.
Türkçe.
öğrendiniz?
Türkçe.
Ablasına ne diyor?
Ablası diyor ki bak gör bak kadın hep istemiyor. Mutlu olamayacaksın istemiyor gidelim. O da diyor ki hayır abla ben bekleyeceğim Caner aşkım için buradayım.
Böyle devam edecek. O diyor yok biz evlendikten sonra her şey güzel olacak Anastasia dedi.
Bak ne güzel temenniler. Anastasya'nın kendi kendine ve ablasına temennisini, biz evleneceğiz, her şey güzel olacak. Yalnız sen ilk önce dozu nasılmış, sonra gide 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 gide.
Bir de yükseldi.
Yükselttiler tansiyonumu en sonunda hastanelik ettiler. Bütün 80 milyon 85 milyon gördü ben hastanelik oldum. Yani o hastalığı geçirdim.
Yani yalan dolayı hasta oldunuz.
Bir hafta hanımefendi inanmadı.
Tiyatro.
Niye sevgisine inanayım? Sevse ben bu adamı seviyorum ya annesinin başına hal gelmiş. Hani Allah şifa versin diye böyle dua eder. Üzülür.
Bir dakika, mesajlarını sildi Elif.
Bunda üzüntü yok. Hiç yok.
Elif sildi mesajlarını.
Evet.
Bir dakika.
Sonra
Ne sonra? Ne sonra? Bir hafta bekliyorduk kardeşim burada.
bak Elif sildi. Elif sildi kabul ettik. Elif'e bu kızdı söylendi tamam.
Tamam.
Sonra Caner'le buraya geldiklerinde ben annen hasta oldu inanmıyorum. Annen yalancı.
İnanmıyorum. Hala inanmıyorum.
Annen yalancı.
Ben de inanmıyorum ki.
Bak bir Melek Hanım, Melek Hanım karşındakini duymuyorsun.
Niye demiyor ki annen hastaydı?
Anastasia diyor ki hala inanmıyorum.
Duyuyorum ben de onun sevgisine inanmıyorum.
İnanmıyorum. Bir sonra kınada göreceğiz.
İşte karşılıklı konuşun lütfen.
Sevgisi yalan.
Kınada yeni plan olacak. Yeni bir şey yapacak. Kesinlikle yapacak.
O çok kurnaz.
Ne kadar korkutmuşum gördün mü?
Aynen öyle.
Nasıl koymuşum yumruktan korkuyorsunuz değil mi?
Kesinlikle bir şey çevirecek. Ama Melek Hanım artık biz öğrendik sizin film olduğunu öğrendik.
Biliyorsunuz yani.
Artık bu olamaz. Tamam mı?
Sen
Siz plan ne istedin yapabilirsiniz ama artık bir şey olmayacak.
Ama şey yeni senaryo lütfen.
Caner de inanmayacak, biz de inanmıyoruz artık.
Yeni senaryo. Böyle hastaneye gidiyorum falan filan istemiyoruz.
bak siz işte annen Anastasia sen falan filan burada ana kız böyle bir gök gürültüsü yapıyorsunuz.
Değişik olsun diye evet.
Yıldırım gibi bir düştüm korkuyorsunuz aman yine bozulacak bu kadın bir şey yapacak diye. Ben yıldırım, onlar bulut konuşuyorlar sadece.
Korkmuyoruz, sadece hazırız biz. Caner bak, sen benden nefret ediyorsun biliyorum ama ben senin anne gibi davranmıyorum.
Evet.
Ben bu kına böyle yani nasıl
Tabii tabii davranmıyorsun.
Davranmıyor.
iptal etmek istemiyorum. Ben hala buradayım.
Ya tamam, daha zaten bu yoldan dönüş yok. Nikah masasında da olsam bir şey olsa imzamı atar gideceğim, yine gideceğim. Yani bunu ben geçen de söyledim.
Tabii.
Bu kadın bir şey yapacak.
Artık yani evet.
Güzel. Anneme her zaman koşarım ama imzamı atıp bundan sonra akıllandım diyor.
Evet abla.
Ben imzamı atacağım, anneme her zaman koşarım. Zaten bunu Caner hep söylüyor ki benim annemin başımın üzerinde yeri var ama o da duracağı yeri bilsin diyor.
Niye geç buraya geldiğimizde ne dedi? Benim annemi baş tacı yapacaksın dedi. Yoksa ben seninle evlenmem dedi.
Çünkü sen hasta.
Şimdi ben de geçen gün dedim
Artık seçti
Çünkü bak.
Caner bir öylesin bir böyle.
ya.
Ne değişti o günden bugüne?
Çünkü ne var biliyor musun? O zaman çok hastaydın, çok kötüydün. Bu tarafta inanmıyordu. Ben de artık o anda canıma tak etti. Öyle söyledim. Yine annem benim baş tacım. Yine gönlümün sultanı. Ben annemi seviyorum.
Ayrıca şimdi burada
O ayrı.
Seçme.
olayın heyecanıyla tansiyonlar yükseliyor ve anları unutuyorsunuz.
Evet.
Ben de size onları hatırlatıyorum.
Evet. Evet abi.
Sen annen için bunları söyledin. Benim annemi baş tacı yapacaksın dedin.
Evet. Evet.
Fakat annen bunun üzerine hala hakaret edip Anastasia'ya böyle bir karşı gelme durumunda kalınca sen geri adım attın. Dedik he, benim annem anlamıyor bu davranışımızdan. Çünkü Anastasia tekrar kalk dedin bu lafın üzerine. Annene doğru gittiniz. Annen sen elimi öpebilirsin ama benden uzak dur dedi Anastasia'ya.
Evet.
Bak bunları ben size hatırlatmak durumundayım.
Evet abi. Doğru doğru.
Sen bu lafı söyledin annene. Benim annemi baş tacı yapacak dedin ama
Dedi işte.
Dedim.
senin hareketin çocuğu tekrar geri adım attırdı.
Seçti. Seçti. Beni seçti ya.
Yo mecbur bıraktılar. Ya seçeceksin beni ya annene bir şey yap. Bu kızın lafları bunlar. Annene bir şey. Niye bunları <coughs> vetere yapmıyorlar?
Onları da yapsın. <laughs>
Söylediği hakaretleri, bana yaptıklarını, beni hasta edecek kadar üzdüklerini niye vetere yapmıyorsunuz?
Sizin yüzünden çünkü.
Burada adam ayırıyor diyorsunuz ya. Ben ayrılıyorum ama gücünüz bana yetmiyor. Ha bu yapsınlar.
Onları da yapsınlar. Bak biraz önceki yapılandan haberim yoktu.
Bana yapılan hakaretleri de yapsınlar. Versinler, bu kadın bunu niye istemiyor? Ha, ben onları görmek istiyorum, hiç yok. Melek Hanım istemem dedi. Melek Hanım böyle yaptı.
Çünkü siz beni bu duruma götürdünüz, tamam mı?
Melek Hanım Caner'i üzdü.
Ben cevap vermek zorundayım. Çünkü siz beni o kadar ısırıyorsunuz ki, o kadar benimle konuşuyorsunuz ki ağır.
Bu kadar pabuç dilli gelin istemem ben.
Ben tabii ki cevap vereceğim.
Ya ilk gün
Kardeşim
Vereceğim ya.
iyiydi bak.
uzun zamandır kibardı.
İlk gün her şey çok güzeldi. Bu kız anne diye yaklaştı sana.
Evet.
Yani burada herkes şahit buna da.
Evet.
Ya bütün kızlar öyle baştan yağcılık yapar.
Nereye bütün kızlar öyle ya?
Ha, hepsi öyle, değişen bir şey yok.
Hangisi öyle ya?
Benim diz çöküp Allah'ın emrini koymadığım, parmağına yüzüğü takmadığım kız
Bak.
Keşke sen de başka anne olsaydın
gelinim olamaz.
Anneciğim sen kimse...
ya.
Bir dakika bir şey.
Asla.
Sen kimseye diz çökme. Parmağına yüzüğü ben taktım zaten.
He.
Anladın mı? Bu iki tarafı es geçmiş olduk.
Doğru mu?
Yok, benim gelinim olamaz. Gelin adayım bile olamaz o. Asla olamaz. Seninle evlenmiş, çocuk yapmış bilmem ne. Benim gelinim yok. Semtime
Efendim Demet.
Yok Melek Hanım.
uğramayın. Ben unutmuyorum.
Hanım'ı o kadar çok anlıyorum ki. Bak Caner biraz önce Anastasia Türkçe anlamını bilmiyor.
Unutmuyorum yapılanları.
Isırıyorsun ki dedi ya. Isırıyorsun.
Evet.
Melek Hanım asıl bunlara bak.
Ama onu demek istemedi.
Evet.
Sen onu uyarman gerekiyor orada.
Hayır.
Çünkü Melek Hanım da böyle, onu ben de aynı şekilde algılıyorum. Çünkü saygı istiyor.
Al.
Aslında Melek Hanım saysın, kızsın, söylesin ama karşısından biraz sessiz olmanızı tercih ediyor. Anastasya'cığım sen aslında çok güzel becerirsin. Yani anneciğim, Melek Hanımcığım dediğin zaman ben bayılıyorum ona. Sen de öyle girersen konulara biraz kızsın, sen yumuşak alttan alttan alınca her şey güzel olacak.
Yok ya, o taş ya taş. Ben altına alıyorum ya
Değil.
<laughs> Taş.
zaten.
O pamuk gibi yüreği var. Kızgın olduğuna bakma. Vallahi.
Ya şimdi ne var biliyor musun abla bak.
Yayınlayın, yayınlayın.
Boş.
Sizin anlamadığınız şu var.
Bana edilen hakaretleri yayınlayın.
Ben bu kıza ne anlatırsam anlatayım.
Melek dur.
Bu öyle anlıyor, anladın mı? Yani şu şekil biri ona bir laf söylediği zaman o ısırdı anlamına geliyor. Buna demek ki zamanında böyle gösterilmiş, bu da böyle. Benim dediklerimi dinlemiyor.
Yani demek ki kaba konuşuyor, sert konuşuyor, çok kötü konuşuyor benimle.
Ben ne desem de boşa çıkıyor.
Evet, evet, evet.
Bunu demek istiyorum yani.
Gerçek ısırmak değil.
Bak kaba söylüyor işte, kaba konuşuyor. Hani şu an senin anlamın doğru. Ama bu kızın da işte anladığı anlamı görüyor musun? Bak ne diyor? Kaba konuşmak anlamına geliyor diyor. Mesela.
Yani çünkü biz de Rusça bunu söyleyebiliriz.
İşte ben de diyorum ya sana Caner'cim, sen ona koca olamazsın. Isırmayı tarif edemiyorsun. Isırcık aile mi bunlar? Hayırdır? Ne bunlar ya, bana beni ısırık yapıyor?
Siz canavarsınız. Siz ısırıyorsunuz, canavarsınız.
Tamam, siz beni öğreteceksiniz, tamam mı?
Efendim
Oldu mu?
Heh, sen öğret.
Safiye.
Doğru. Doğru bak, bravo.
Nerede mikrofon? Mikrofon. Heh, hat.
Anastasia'ya sormak istiyorum. Diyelim ki nikah yaptılar, nikah masasında oturuyorlar ve Eleni dedi ki hayır evlenmeni istemiyorum.
Şu kıza Eleni deyip durma.
Elina, Elina.
Eleni Rum ismi. Eleni Rum ismi. Elina Rus ismi. Bak.
Rus mi? Yunan ismi, aslında Yunan ismi.
R'lerden, R'lerden. Eleni başka.
Peki Elina.
Elina. Elena da mesela. Elena bari.
Elina.
Elina ha.
Sağ ol.
Elina'cığım.
Yazıyor bak burada koca. Görüyor musunuz mu?
Bak.
Gerçi benimkiler de.
Elina. Memnun oldum.
Elina son dakika. Anastasia evlenemezsin. Evlenirsen bizi ve aileni kaybedeceksin dediği noktada Anastasia'nın o anki tepkisi ne olacak? Böyle bir şeyle karşı karşıya geldi.
Ha.
O an ne yapacak?
Ben bunu olacağını inanmıyorum.
Oldu farz et.
Olmayacak.
Ben hiçbir şey kötü yapmam ki. Sadece her zaman destek vereceğim kardeşime, bu kadar.
Benim ailem öyle değil. Benim ailem böyle yapamaz. Bir, iki, biz masaya tekrar geldiği zaman da artık pes etmeyeceğiz. Artık bitti. Artık bu nokta yaşadık, pes ettiler.
Evet.
O pes etti, sen değil.
Yok artık olmaz. Artık imza vereceğiz.
Yani imzamızı atacağız, ondan sonra istediği yere kadar koşarım annemin peşinden.
Kesinlikle vereceğiz.
Caner seni rahatlamış gördüm.
Biraz abla, evet.
Dün belki de buraya gelmemek iyi gelmiş.